Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi yurda yerleşme videosu çekiyorum yine. Geçen yılda çekmiştim. Bayağı izlenmişti. Bu yılda çekmek istedim. Çünkü bilmiyorum, izle, geriye dönüp izleyince çok güzel oluyor. Böyle mutlu oluyorum. Aslında yurdu pek sevmiyorum ama. <laughs> Oda turu falan da yapacağım ama keşke biraz daha önce gelseydim. Çünkü benden önce hepsi gelmiş oda arkadaşlarım ve oda çok kötü. Hiç kimse yerleşememiş daha, bakın. Dur şimdi. <laughs> Burası Bahar'ın yatağı. Canım arkadaşım. Sonra burası böyle böyle böyle. Şu iki tanesi tek benim. Diğerlerinin hiçbiri benim değil. Şöyle ben yerleşme videosu çekecektim ama benim dolabımı yeni gelen almış. Çünkü bunlar tek kapaklı bakın. Bu bir tane dolap. Burada normal iki kişinin dolabı var. Şöyle. Ee, benim dolabım şurasıydı. Şurası benim dolabımdı. Şu an yerleşemeyeceğim onun yüzünden. Ee, bir tık biraz sinirlendim ama tabii kötü enerji yok yok. Ben o yüzden şimdi çekmece yatağa falan yerleştiririm. Manzarayı çok özlemişim ya. Çok güzel. Bakın şimdi bakın. Şöyle. Bu kıyafet valizi. Şimdi bunu şimdi yerleştiremeyeceğim çünkü. Bunu ve buradaki eşyalarımı yerleştirmeye başlayacağım şimdi. Burası da çok yukarıda oldu. Umarım bu videoyu seneye evimde, kendi evime çıkmış bir şekilde izliyorumdur. Umarım, lütfen, lütfen manifest yapalım. Yurttan kurtuluyorum. Bir artı bir evimin Marmara'ya yakın olması dileğiyle. Bir artı bir evimin hayatıma akmasına izin veriyorum. Hayatıma akıyor. Artık bu yurda gelmiyorum. Bu insanlarla muhatap olmuyorum. Tamam, manifestimizi yaptık. Şimdi yerleşelim.
Şimdi burası böyle oldu. Bu valizden şunlar çıktı. Bara şeyini de oraya koydum ki çekebileyim. Ay yatak batırdık ya. Tüh. Neyse. Şimdi havlularımı yerleştireceğim. Bunları yerleştireceğim. Şu sırt çantamı boşaltacağım. Sonra biraz ara vereceğiz. Şimdi yeni gelen oda arkadaşımız geldi. Konuştuk. Ama e, eski olan oda arkadaşımızda problem varmış. Çünkü o almış dolabımı. Of, bu konular beni çok stres. Allah'ım. Lütfen seneye çık, lütfen seneye çık, lütfen seneye burada olmayayım. Şimdi makyaj malzemelerimi yerleştireceğim sizinle. Şöyle iki tane sepetimiz var. Bunlar. Bir tane böyle çekmece var. Bir tane de böyle bir şey var. Buna da makyaj yine. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Şimdi şöyle bir şey. Bunları. Yani. Bir de arkadaşlar oda arkadaşım dedi ki banyoda kertenkele gördüm dedi. Ne? Allah'ım vallahi kafayı yerim. Al, görürsem ben kafayı yerim. Lütfen görmeyin. Yes. Şöyle çekelim. Ne var? Koyuyorum. Ya!
Şimdi kıyafet hariç yerleştirmemi göstereceğim. Buraya full makyaj malzemelerini koydum. Buraya parfümler. Şöyle iki kavanoz, bunları böyle koydum buraya. Burada süngerlerim var. Burada böyle tırnak falan. Anahtar. Cüzdan. Bu arkada şarj aletleri için. Burada en çok kullandığım kremleri şuraya koydum. Burada maskeler var. Burada yedek şeyler, yedek olanlar. Burada spor salonuna götürdüğüm çanta var. Burada yine ojelerim var, serumlar var, makyaj temizleme. Şu duş şeyleri. Bunları banyoya koyacağım da orada koyma yerini bulamadım. Burası da böyle oldu. Birkaç kıyafetim kaldı. Bunlar işte dolap mevzusu hala sıkıntı. Sonra halledeceğiz. Şimdi bazanın altı şöyle. Şuraya full ayakkabılarımı yerleştirdim. Burada ders kitaplarım, ders şeyleri. Bunlar dolaba yerleşecek, dolaplar belirlenince. O yüzden kalabalık duruyor. Bunların hepsi dolaba girecek. Burada şöyle bir şey yaptım. Kutu. Buraya saç ürünleri koydum. Saç tokaları falan filan. Burada gözlük kaplarım var. Şemsiye var. Şunlar yine dolaplara girecek. O yüzden burada olmayacaklar. Burada yine full telefon kılıfım. Çantalarımı buraya koydum. Burası da böyle gözüküyor. Daha sonra buraya geldik. Bunlar da yine dolabın içine girecek düzenleyiciler. Bunları yatağa koyalım şimdi. Mutfak malzemelerini şimdilik buraya koydum. Sonra bunun yeri değişecek zaten. Burada termos var. Buraya bu buzluğu dolaba koyacağım. Buraya full takı yaptım. Burada yüzüklerim var. Burada küpeler var. Burada kolyeler, küpeler. Böyle full takı olarak koydum buraya. Bir şu tacımı alsın. Şimdi burası da böyle gözüküyor. Bir tek bu valiz kaldı dediğim gibi. Yani benim köşem şöyle oldu şimdilik. Of şuranı neyse. Nevresim takımı yorgan falan alacağım. Onları koyacağım. Sonra yüzümü yıkamaya yıkayıp arkadaşlarımla yemeğe ineceğim. Evet, nevresim takımını da serdim. Bakın burası benim de. Boş şu an. Gösterdiğim dolap benim dolabımda. Bir arkadaşımız ısrarla istediği için dolabı memura falan gitmiş. Market alışverişine geldik değil mi? Ne aldık? Bir tane ekmek. Geldik.
Konuşurken arkadan çekebilirsin mesela. Bir daha söyle bunları.
Şimdi market alışverişine geldik. Dolabı dolduracağız. Sonra size full odada yerleştim orada. Tekli dolaba yerleştim. Onu da göstereceğim. Şu an market alışverişi buzdolabı için yapıyoruz. Onu da göstereceğim. Evet. Bahar'ın utangaçlığı tuttu. Ekmeklerden aldık önce. Bir tane kurutulmuş elma aldık.
Hoş beş alayım mı?
Al.
Evet.
Bir tane mi alalım?
Bitince alırız, bozuluyor sonra.
<laughs> Evet.
Diyorum. Şunu.
Ha yok, ben ondan değil. Sen ondan al.
Bundan mı? Çikolatalı mı?
Yok, şundan alacağım ben.
Ha yok, ben bunu aldım.
Bunların tadı çok güzel.
Ay Nesquik alalım.
Aa evet.
Ama Nesquik'lerle.
Tamam.
Ya da alacak mıyız?
Buradan süt al bir. Almadık. Süt alalım.
Yok.
Pınar mı? İçeyim mi?
Pınar daha ucuz. Onu alma, kokusu kötü.
İki tane mi alayım?
Bir tane al, bozulmasın ya. Market dibimiz.
Tamam. Aa, dondurma alsak mı?
Şimdi dur ya. Hayır. İlk önce kahvaltı olsun.
Zaten filtre kahve var. Şu tozu içiyor musun sen?
Evet. Evet, ilk kapısı
Tamam.
Neden?
Ay dur.
Beni de ıslatıyorsun ama.
Şunu bir ekranı sil. <laughs> Çoktan çıktık ama birçok şeyi bulamadık o yüzden. <laughs> Bahar hayatımı kurtardı. Teşekkür ediyoruz ona. Marketten bunları aldık. Peçete falan. Ama Bahar'ın e, Bahar için bir de Migros'a <laughs> gideceğiz. Sen niye utanıyorsun? Evet arkadaşlar, bu da bizim Migros alışverişimizdi.
Ne ya?
Bunu da araya ekleyeceğim.
Ver şunu ya.
Yapamadın, olmadı.
Yaptım ya.
Bak raflarımız.
Ne kadarmış be?
Nice be.
Nasıl çekiyor? <laughs> Beni de çekiyor.
<laughs> Bunları izlersin artık. <laughs> Görüyorsunuz. Bahar benim hayat enerjimi yükseltiyor.
Pringles'ta o. Pringles.
Şimdi aldıklarımızı gösterelim. Marketten bunları aldık. Bahar terlik aldı bir tane böyle arılı. Oh dök dök. Bir tane bundan aldık. Bir Bahar'a bir bana. Evet, bir de böyle. Şimdi Bahar bunları yerleştirecek. Ben de size video çekeceğim. <laughs>
Köpek.
Hadi gel bunu deneyelim önce. A S M R açışı yap.
Çıtır değil ama.
Evet, kurum. Nasıl?
Şey dondurularak kurutulmuş olan olsa çıtır çıtır çok güzel olurdu.
Bunu dolaba koysak donmaz mı? Daha kurumamış gibi sanki.
Almayın.
Beğenmedik.
Hı. Almayın.
Bu mutfak dolabı olarak kullandığımız dolapları böyle yaptık. Burada kahve makinemiz var. Görüyorsunuz ne kadar lüks yaşamayı seviyoruz. Burada bardakları.
Kahvemiz de var.
Bakın Bahar'ın bardağına bakın. Mimarlık bardağı.
Böyle burası. Yine güzel.
Tabii ki güzel.
Oğlum senin mesela hiç sıkışmıyor ya. Benimkine bak.
Daha koymadım buraya, bir sürü şey koyacağım. Çok normal. Ben daha asmadım ki.
Ha, tamam.
Sen askıların bu, bunlar nasıl? Bunlar normal gerçi. Bana böyle bir şey lazım.
Gimsa, Ankara'nın Gimsa'sı.
Ha.
Oradan almıştım.
Saçma sapan Ankara ve isimleri.
Şuraya kazaklarımı koydum. Buraya askılıklarımı. Çünkü dolabımı alamadım arkadaşlar. Seneye burada olmamak dileğiyle diyoruz. Aa! Isırdı. Sendir. Böyle çok sıkış pıkış oldu. Biz bir tane daha dolap getireceğiz inşallah. Çünkü böyle olmaz. Buraya şöyle bir düzenleyici koydum. Çünkü hiçbir şey sığmıyordu. Buraya böyle bir, buraya tight'ları koydum. Buraya yine böyle bir düzenleyici. Buradaki croplar, tişört, tişört burası da. Burası da kazak. Burada altlar. Böyle gözüküyor şimdilik ama dolap getirince daha iyi olacak. Burada ayna var bir tane. Ne kadar temiz. Buraya parfümlerimi koydum. Burada tokalar var. Bunları bahardan gördüm de yaptım he. Burada kolyeler. Şuraya da kemer.
Kolyeleri ben de senden görüp oraya asacağım.
<laughs> Yatağın altı böyle oldu. Burası da şuradaki suları alalım. Masam. Komodin işte. Buraya çorap, iç çamaşırı şeysini koydum. Şuraya fazla gelen şeyleri. Bu da böyle oldu. Masamın üstü böyle. Bunlar dolaba gidecek. Buzdolabımıza geliyoruz. <laughs> Ne kadar dolu ya. Şunları biz aldık. Şunlar bizim.
Benim kahvem nerede? Ha, oradaymış.
Burada. Evet. Buzluğa da buzu koyacağız. Aa, bunu dolduralım da dursun. Burayı da mutfak olarak kullanacağız. Üstte böyle kuru gıda. Burayı da böyle. Böyle oldu. Balkon temizmiş he. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Odamız gösterdim her şeyi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.